Karamel Mutfak'tan herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle incir reçeli yapımını paylaşacağız Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim deyip reçelimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle malzeme listesini açıklamalar kısmına ve ekranda da yazmış olacağım. 2 kilogram kadar incir kullandım. 1,5 kilogram şeker, karanfil, tarçın ve limon tuzu kullandım. Evet, yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip tekrar başlıyoruz yapmaya. İncirlerin sap kısımlarından ayıklıyoruz. İncirlerim söylediğim gibi iki tipti, tek tip değildi. Bir kısmı daha olgun, bir kısmı daha yumuşak. O yüzden şu an seçe seçe incirlerimi ayırmaya çalışıyorum. Ham olanlar biraz sonra da göstereceğim gibi baş kısmı kesildiğinde içindeki sütünü, özünü salıyor. Bu yüzden incirlerimize kısa bir haşlama işlemi yapacağız. Ve sap kısımlarını temizledikten sonra incirlerimizin arka kısmına bıçakla artı şeklinde çizikler atıyoruz. Çok derin atmayın lütfen. Daha sonra reçel kaynatırken dağılmasına sebep olmasın. Kaynamaya yakın bir suyun içinde, dediğim gibi incirlerim çok ham, Haziran inciri değil bunlar. Olgunlaşmak üzere olan ya da olgunlaşmasına 1-2 gün kala olan incirler. Ben yine de sütü, reçelin tadını bozmaması için haşlama işlemine tabi tuttum. Çok fazla uzun sürede bir haşlama yapmayacağım arkadaşlar. Sütünü salsın. 3-5 dakika kadar sıcak suyun içinde kısık ateşte kaynatalım yeter. Rengi değişen incirlerimizi de soğuk su, mümkünse buzdolabından bir su koyun ya da buzlu su koyun ki incirlerin pişmesini durduralım. Soğuk suyun içine alıp tekrar oradan da sularını süzeceğiz ve içlerini sıkacağız inşallah. Evet, incirlerimiz gördüğünüz gibi soğuk suyun içine attı. Pişmesini durdurduk şu an. Diğer geri kalan incirlerimizi tenceremize alıp kaynatma işlemine devam edeceğiz. Buradan da bir süzgecin içine alıyoruz. Üzerindeki fazla sularını süzsünler ki daha sonra gördüğünüz gibi sularını tek tek sıkacağız. İçinde su kalmasın ki reçelimizin kıvamı bozulmasın. Sulanma yapmasın reçelimiz. İncirlerin içinde hiç su kalmaması çok önemli. Zedelemeden içinde su kalmayacak şekilde sıkalım lütfen.
Evet, tenceremizi geniş bir tencere kullanın lütfen. Derin tencerelerde reçel yapmak daha riskli. Suyun buharlaşması, reçelin kıvam alması daha uzun sürüyor. Reçellerinizi yaparken mümkün mertebe yayvan tencereler kullanmanızı tavsiye ediyorum. 1,5 kilogram şeker kullandım. 7 su bardağı, 200 milimlik bir su bardağı kullandım arkadaşlar. 7 su bardağı kadar su ekledim üzerine. Şerbetimiz kaynayıncaya kadar, şerbetimiz koyulaşıncaya kadar kaynatacağız. İçine tarçın ve karanfil ekledim. İnanın aroması da kokusu da reçele çok yakışıyor. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra içine incirlerimizi bırakıyoruz. Lütfen unutmayın, tekrar söylüyorum, haşladığımız incirlerin suyunu sıkarak ve incirlere zarar vermeden bu işlemi yapalım. Üzerine limon suyunu sıkacağız. Ben çeyrek limon kadar bir limon kullandım. Daha sonra ocaktan indirmemize yakın tekrar limon tuzu ilavesi yapacağım. Reçelimizin şerbeti koyulaşıncaya kadar kaynatacağız. Ara ara biraz sonra da göreceksiniz köpüklenmeler olabilir. O köpüklenmelerin içinde kef dediğimiz şekilde olan köpüklenmeleri, evet tencerenin kenarında da görebiliyorsunuzdur umarım. Olanları temizleyerek alalım. Reçelimizin içinde bulanıklık olmasın, rengini bozmasın. Limon tuzunu da ekledik. Bir 5 dakika kadar daha kaynatıp reçelimizi ocaktan alacağız. Tam kıvamına geldi. Ben reçellerimi daha önceki videolarımı da izlediyseniz çok koyulaşmadan ateşten alıyorum ki 2-3 günde güneşte pişmesini istiyorum. Daha sağlıklı olduğuna inanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an reçelimizi ocaktan aldım. Gayet duru bir şekilde. Bu da 2-3 gün güneşte bekledikten sonraki hali arkadaşlar. Ne kadar koyulaştığını siz de görebilirsiniz. Evet, reçelimizi artık kavanozlamaya sıra geldi. İnşallah sağlıkla, huzurla tekrarlarını yapmak hepimize nasip olur diyorum. Benim 2 kilo kadar reçelim, bir 500 gramlık kavanoz, 2 tane de 300 gramlık kavanoz, bir de çok az küçük bir kavanoza, yani bir kaselik kadar bir reçel çıktı arkadaşlar. Bu sizin yapacağınız miktara göre değişecektir elbette. Buraya kadar videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim butonunu açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız, destekleriniz bizim için son derece önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.